Kısa bir aranın ardından yayınlara tekrar geri dönüyoruz. Aslında yayın açıyordum ama Instagram'a video üretmiyordum. Tekrardan başlıyoruz. Madara oldukla başladık bugün yayına. Balon Date yeni konsept çıkarmış. Onu izledik. Gayet güzel bu arada. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Sonra işte Robert Pop'un videoya geçtik, son video. O da çok güzeldi. Makara, sohbet, mod. Age of History'e geçtim ondan sonra. Amına koydum herkesin. Çok iyiydi. 1,5-2 saat falan oynadık herhalde bu oyunu. Bayağı da geliştik ama. Lanet olsun, bu oyunu yine oynamaya başladım. Yine aynen. Konuşmayı çok iyi biliyorum. Oğlum ne kill almışım lan, iki tane. Manyak oynamışım ha. Baba baba. Ya seviyorum bu oyunu ya. Gereksiz tilt ediyor ama iyi, ne kadar kötü. Bir de seviniyorum. Instagram videoları valla az izleniyor. İzleyin ya, bir takip edin, beğenin. Yayınlara da gelin. Sonra kapanış verdik ufak bir sohbetin ardından. Flamor attım Ogi abiye. Selam olsun burada. Hadi bay bay.
Amına koyayım yerim pizza Napoli. Spor yok, polisten kaçıp yakıyorum kalori.